Şanlıurfa'da uyuşturucu serasına düzenlenen operasyonda etkili vaziyette kenevir bitkisi ele geçirildi. Olaya ilişkin bir şüpheli gözaltına alındı.
Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri uyuşturucu satıcılarına yönelik çalışma yaptı.
Köklü.
Ayrıca ben
Yapılan çalışmada uyuşturucu tacirlerinin mekan olarak kullandığı Yenişehir Mahallesi'ndeki ilçe mezarlığına operasyon düzenleyen ekipler, Musa Ç. isimli şahsı yakalayarak üst araması yaptı. Yapılan aramada kağıda sarılı vaziyette 4,5 gram esrar maddesi ele geçirildi.
Abi başka da hiçbir şey yok.
Tamam.
Gözaltına alınan şahıs ifadesinde esrar maddesini mezarlık içerisinde Sulhi Ç. isimli şahıstan satın aldığını söyledi.
O değil değil.
Sulhi Ç., şahsın ikametine de baskın düzenleyen ekipler, kağıda sarılı vaziyette 4 gram esrar maddesiyle sera olarak kullandığı bölmede 4 kök kenevir bitkisi ele geçirdi.
Köklü.
Gözaltına alınan Musa C. hakkında uyuşturucu madde satın almak, Sulhi Ç. hakkında ise uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem başlatıldı.
Dosyamda müptela yazıyor.
Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Abi başka da hiçbir şey yok.
Tamam.